Evet arkadaşlar Türkiye'nin en iyi maç planı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayvan pazarına geldik. Bakalım satışlar nasıl? İşler nasıl bu sene? Hep birlikte göreceğiz. Son gündeyiz. Abi hayırlı işler. Hayırlı bayramlar. Hayırlı işler abi. Hayırlı işler abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı işler abi.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız abi? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi, siz nasılsınız?
Bayramımız mübarek olsun.
Eyvallah.
İyi abi. Nasıldı abi bu sene kar- Kurban Bayramı?
İyiydi, ortaydı. Çok iyi değildi, çok kötü de değildi.
Geçen seneden aynı mı?
Aynı, aynı.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar e, geçen senenin bir tık üstünde.
Bir tık üstünde. İyi yine ya abi.
Yani iyi çok şükür de yani ama sürüm yok.
Sürüm yok.
Yani millet yeterli malı satamadı.
Ama bir de çoğunlukla sabah fazla yok kişi yokmuş galiba. Akşam.
Alıcı mı?
Evet.
Alıcı gelmedi zaten. İşte çok en çok yoğunluk bu.
Evet. Bir- Yukarılara da ulaştık büyükbaşı. Büyükbaşta çoğu bitmiş. Bir küçük baş kaldı galiba şu an.
Yani büyükbaşa talep daha çok.
Evet. O da şeyden dolayı büyük ihtimal. Maddiyattan dolayı.
Kolaylık. Kesimi kolaylık.
Kesim kolaylığı var. Abi kolay gelsin tekrardan hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Abi hayırlı işler.
Sağ ol.
Nasılsınız iyi misiniz?
İyiyiz.
Bayramımız mübarek olsun abi şimdiden.
Sizin de abi.
Nasıl abi bayram?
Bayram süper gidiyor.
İşler iyi.
Evet. İşler süper.
Hayırlısıyla abi.
Çal çal oyna. Yaşı tutmayan kuzuları çatır çatır kesiyorlar. Nasıl oluyor bu kurban bilmiyorum ben.
Abi inşallah herkes tedbiri alacak.
Nasıl tekbirini alacak ya? Kaçak kuzu satıyor adam. Günah.
Doğru. Nasıl abi?
Kaçak kuzu satıyor adam.
Piyasa nasıl abi?
Geberik.
Kötü mü?
Hayat ölü.
Evet.
Yaşanmaz bu devirde. Bir çuvalı bir milyon. Sen gel burada adama yalvara yakara kuzu sat.
Evet doğru. Evet abi.
Şimdi yüksek verirse ona güveniyor.
Sakın ha. Tayyip öyle bir şey yapmasın. Bütün Tayyip'in soğanların hepsi vallahi billahi emekliler. Sakın ha.
Abi o kadar siyasete girmiyoruz.
Sakın ha. Buna karşıyız.
O zaman ha ona bekliyor zaten.
Ona karşıyız. Tayyip'e soyup da maaş alanlara kesinlikle vermesin. Hele hele beleş yatanlara Tayyip hiç vermesin.
Evet.
Hiç vermesin. Almıyorlar çünkü.
Belediyeyle bize bak sen boş ver. Tayyip bütün maaşları yedi.
Bak sen beni çek, beni çek. Tayyip Erdoğan EYT'lilere falan şu emeklilere var ya. Şöyle beş ay falan para vermesin. Vallahi billahi vermesin bak. Bunu gözlerden öpeceğim.
Bizim emekli paralarını 20 kayma yaparsa komşuya gitmiş bir
Beleşten para alıyor. Adamın ne çocuğu kalıyor sövmedik. Ne anası kalıyor ne karısı kalıyor.
Abi çok, çok fazla siyasete girmiyoruz abi ya. Bayram yarın.
Hem sövüyorlar hem adamdan maaş alıyor.
Evet doğru. Evet. Abi iyi bayramlar.
Bak.
Biz gidiyoruz.
Beni bana televizyona çıkarmanız lazım sizi.
Abi nasip.
Bak beni televizyona çıkarmanız lazım. Hele bak böyle, böyle adam bak. Böyle emeklilere var ya para alırsın Tayyip. Emekliler paraları harcamıyor.
Merhaba abi.
Yiyorlar yiyorlar geziyorlar.
İyi bayramlar.
Yiyorlar yiyorlar geziyorlar.
Nasıl alacağım? Tayyip Deniz boyuna gidiyorum.
Bak bu da gidecek yarın denize.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Abi hayırlı bayramlar. Nasıl bayram?
Allah'a şükür çok bozuk var.
Bozuk mu? Nasıl abi piyasa?
Oluyor oluyor.
Yoğunluk nasıldı?
Normal yoğun.
Normal yoğunluk. Büyük poşet daha çok talep var galiba bu sene abi.
Tabii çok talep var. Küçük başçıları ölücü.
Evet.
Besici para kazanamıyor.
Ha, kaçta kaç arası abi fiyatlar?
Fiyatlar kaçta kaç arası? 15-20 arası.
15-20 arası. Ama durum iyi değil yani. Abi hayırlısıyla inşallah satılır hepsi. Geçen seneden daha mı iyi abi şu anda?
Hayır tabii.
Daha mı kötü? Hayvancılık olarak daha mı kö- geri gidiyor?
Geçen sene 27 bin, 7 bin liraydı. Bu sene 14 lira.
Evet.
Geçen sene kuzu 13-15 liraydı. Yine bir şey daha güzel bir şey.
Yine aynı fiyatlar ya.
Evet.
Yem fiyatları ikiye katlamış durumda.
Evet.
Ama hayvan fiyatları aynı. 13-15 lira arası.
Evet.
İnsanlarımız et parasından aşağı almaya çalışıyor.
Ölücü ölücü insanlar.
Yapılacak da bir şey yok.
Ya para yok millette ondan oluyor.
Herhalde öyle.
Ya o, 15 milyar aylık.
Et fiyatının altına istiyorlar yani kuzuları, kurbanlık kuzuları.
O, şimdi 15 milyar aylık.
Yem fiyatı da pahalı. Bayağı pahalı değil mi?
Yem 915 liraya alıyoruz şampiyonu.
Bin lira.
1000 lira ya işte.
Aynen. Çok pahalı.
Bir de şöyle
Çok pahalı.
8,5 lira 20 lira.
nasıl alacak millet?
10 liraya kuzu istiyor abi. 10 liraya.
15, 15 lira, o emekli 15 lira para alıyor.
Evet, 10 lira. Evet.
Bunu şehirde olsa 10 bin liraya fazla da ben 10 bin lira ki.
Ç- çark dönmüyor.
Kart dönmüyor.
Abi şimdi hayırlı bayramlar sizlere.
Sağ ol abi teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Abi hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar abi.
Sağ ol abi, iyi bayramlar abi.
Hoş bulduk. Nasılsınız iyi misiniz?
Seçme 16 buyur abi.
Abi nasıl piyasa bu sene?
Piyasa çok bozuk abi.
Kötü mü?
Fiyatlar kötü abi, çok düşük fiyatlar.
Yoğunluk, talep?
Talep hiç yok abi.
Talep yok.
Geçen seneden de bozuk. Bu sene ayar yok.
Nasıl? Nasıl abi fiyatlar?
Fiyatlar abi 16, 17, 15'e kadar da düştü.
16, 17. 15'e kadar düştü.
15'e kadar da düştü. Ki 15 alıcı da yok.
Gidişat kötü. 15 aldı yok.
Perişan. Durum perişan şu an.
Evet abi. Hayırlısı olsun abi ya valla. Hakkımızda.
Yapacak bir şey yok aynen. Hayırlısı neyse olsun abi. Ama geçen sene bundan bir parça iyiydi.
Geçen seneden iyi miydi abi?
Bu sene geçen seneden de kötü.
Evet.
Geçen sene satıldı bu, bu paralara. Geçen sene bu senenin fiyatları aynı. Ama masraflar diz boyu.
Evet. Yem pahalı.
Yem pahalı. Yani bilmiyorum böyle giderse yapılacak bir iş değil abi.
Evet. Abi inşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Hayırlısı abi.
Size hayırlı bayramlar abi.
Sağ ol abi. iyi bayramlar.
Görüşmek üzere.
Arkadaş da var yanımda da onu da kaybettik.
Hayırlı pazarlar abi. Hayırlı pazarlar abi. Abi hayırlı pazarlar. Ne yapıyorsun abi? İyi Allah'a şükür. 5-6 kişi konuştu ya belediye başkanı Tamam abi. Siyasi bir daha. Kim yapacak amına koyayım? Değil mi? Bir de 6 ay diye emekliye maaş vermesin amına. Ne olacak? Adamlar pazar, pazarlığı yere getiriyor.
Ne yaptın yani?
Oo dayım ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür. Pazara mı geldin dayı?
Ha, sen ne yapıyorsun?
İyi. YouTube'a video çekiyoruz ya.
Allah Allah.
Ha. Merhaba abi. Siz ne yapıyorsunuz dayı?
Ne yapalım devam.
Ahmet Başkan'ı gördün mü?
Nerede?
Yukarıda. Geliyor.
Öyle mi?
Ha. Bayramlaşa bayramlaşa.
Ha, bayramlaşa. Buraya geldi mi?
Buraya daha gelmemiş.
Buradan gelir.
Gelir.
Tamam.
Tamam dayı.
İyisin değil mi?
İyi iyi dayı.
Tamam.
Bayramda görüşürüz köyde.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Gel abi gel. Var sahip kuzusu bak sen.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Çocuklar aklına
Hayırlı işler abi. Nasıl abi pazarın durumu?
Çok bozuk.
Bozuk mu?
Hem de nasıl bozuk?
Geçen seneye göre
Geçen sene de berbat, bu sene de berbat. Kurban kurban var. Rezalet, rezalet başka bir şey değil.
abi
Ha 14 lira istiyor kuzulara yüzüne bakan yok ya.
evet piyasa düşüyor.
Düşüyor tabii ya, düşmez mi yani?
Bu sene daha çok büyük başa galiba abi talep.
Millet aldı aldı. Bu sene çoğu kişi aldı.
Erkenden değil mi?
Erkenden aldı millet. İşte bizim gibi son güne bırakan da bekliyor.
Evet.
10 liraya da versen satılmıyor.
Evet. İnşallah abi hayat hayırlısı olur ya.
Amin amin yapacak bir şey yok. Daha boş götüreceğiz ama koyacağız yapacak bir şey yok.
Şimdi evet. Seneye inşallah.
Sene bir dahaki sene bu, bu iş çok zor. Yapacağım sene. <laughs> sene yapmayacağım diye hepsi gene yapmaya başlıyor.
Evet. Doğru.
Kumar gibi bir illet.
<laughs>
Bir illet. Mecbur yapacak adam. Ne yapacak?
Abi hayırlı bayramlar şimdiden. Abi hayırlı bayramlar. Nasılsınız iyi misiniz? Nasılsınız iyi misiniz? Bu sene nasıl abi bayram? Bayram nasıl geliyor güzel mi? Satışlar nasıl? Satışlar nasıl? Kötü mü? Hayırlısı olsun abi ya. İyi bayramlar. Abi buraya mı dışarı bağlamışlar lan? Buraya mı dışarı? Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı bayramlar.
Kadir ne yapıyorsun Kadir? Selamünaleyküm.
İnsanlar hoş geldin.
İyiyim satıcılar ne yapıyorsun?
İyi ya. Bizim arkadaşlarım dedik öyle hem gezelim bakalım nasıl gidiyor hayvan pazarı.
İyi mi?
Güzel.
Güzel ya.
Geçen sene göre düşük mü? Herkes öyle diyor ya.
Geçen seneye göre fazla bir satış yok bu sene.
Adam 10 lira veriyor, şey, alan yok.
İnsan yok pazarda ya. Öyle mi oluyor bu pazar?
Sabah nasıldı?
Sabah gelmedi yeni geldik biz de.
Yine mi geldiniz? Abi hayırlı işler. Hayırlı bayramlar şimdiden. Nasıl abi bayram bu sene?
Kim o?
Bayramlık.
Bozuk Allah'a şükür.
İşler kötü mü?
Bozuk bozuk.
Geçen seneye göre?
İyi de bunlar hani böyle.
Geçen seneye göre nasıl abi?
Bir parça.
Bir parça iyi mi?
Bir parçayı geçen sene göre bir parçayı.
Hayırlısı olsun abi ya.
Ama geçen seneye göre iyi. Ama bak geçen seneye göre diyor.
Oğlum niye mümkün geliyorsunuz lan? Allah Allah. Cenab-ı Allah verin nasibinizi daha mümkün geliyorsunuz lan. Size Merkez Bankası'nı verse size gene az gelir zaten.
Tabii tabii.
Abi iyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
Abi çekemiyor, ayıp ediyorsun. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Sağ olasınız. İşte
Nasıl bu sene bayram?
orta geçiyor işte ya. İyi sayılır gene. Vaktimizi iki üç gün geçirdik burada.
Geçen seneye göre
Geçen seneye göre biraz daha düşük.
düşük mü? Fiyatlar nasıl abi ortalama?
Ortalama e, 15 evet.
Bu sizin mi abi bunlar? Dışarı çıkıyor galiba abi.
Evet.
Telde kıtı kalmış.
Aa, bundan güzel. Bundan güzel. Ötekinden güzel.
Ha onun mu?
He? Ama ama gideriz biz de.
Abi bu, bu durmaz bu kuzu ya.
Gel, gelir o zamana kadar o. Bunlar da gezinip duruyor.
Vallahi bilmem ben.
Amca nasıl fiyatlar?
Fiyatlar geçen senekine bakarak biraz daha düşük.
Düşük.
Evet.
Geçen sene kaçtı? Bu sene kaç ortalama?
Geçen sene geçen sene 13-15 civarında. Bu sene de 13 17 16 o arada yani.
Otur otur amca sen.
20 20'ye kuzu az satıldı mesela.
Evet.
Kuzularımızın değeri 20 lira, 18 lira. Hiç 20 lirayı kuzu satamaz.
Bayağı da besili seninkiler abi.
Kuzular güzel kuzular.
Güzel. Söylemek istediğin bir şey var mı amca?
Sağ ol, teşekkür ederim bu kadar.
Görüşürüz amca. Hayırlı bayramlar.
Allah'a emanet, Allah'a emanet. Hayırlı günler.
Hayırlı işler abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Sattınız mı abi?
Kaç nasipse?
Kaç diyorsunuz abi?
18 lira diyorsun.
18 lira. Nasıl abi bayram?
Valla fiyatlar çöktü.
Çöktü.
Çöktü. Arpa günü hep aynı oluyor zaten.
Geçen seneye göre aynı.
Aşağı yukarı aynı fiyatlar. Fark yok. Ama alım gücü yok millette bu sene.
Evet.
Bundan oluyor.
Abi hayırlısı olsun. Tekrardan hayırlı bayramlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Arasını yapın madem ya. 14 buçuk yapın madem. Gezdirme.
Ya
Yapın abi pazarlığı.
He?
Yapın abi pazarlığı hemen.
Valla ağdanma değil ya. O ağdanma geçti. Çok üzüyor bizi yani. Vallahi çok 500 lira için.
Yap sen ortası hayrını gör idare. Alacağız gideceğiz sana zararı yok. Hayır.
Kaç diyorsunuz abi şimdi?
14.
14,5. Hadi abi o zaman.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah kabul etsin abi kurbanlarınızı.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Sağ olsun abi.
Hayvan bırakma.